Bütün yüzler gülüyor galiba. Ayağınıza sağlık, ne diyelim. Hani ilk adım atıldı, izleyenler var artık, ne mutlu bize. Bundan sonrası artık sizde. Ayaklarınıza sağlık, iyi ki varsınız. Siz olunca yapılan her iş kıymetli oluyor. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Tekrar teşekkür ederiz. Geldiniz, bizi yalnız bırakmadınız. Bu emeği paylaştınız. Ve dediği gibi Ezgi'nin yüzlerinizin gülüyor olması benim de çok hoşuma gitti. Çünkü bu ilk sınav İnşallah başarıyla sonuçlanmıştır. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkürler. İnşallah seyirciyle de çok güzel buluşacak 1 Ocak'ta. Yeni yılda inşallah çok güzel umutlarla hepinize iyi yıllar, mutlu seneler.
Bundan sonrasında artık sizlere emanet. İnşallah salonlardan böyle keyifli çıkarsınız seyrettiğinizde. Biz açıkçası gördünüz, çekerken de çok keyif aldık, eğlendik. O perdeye biraz olsun yansıdıysa kendimizi başarmış hissedeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Şimdiden hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Hikaye devam etsin diyorsanız da konuşuruz ayrı ayrı.
Sevdiniz ilk filmimizi. Salonlarımızı doldurdunuz. Biz de sizin için ikincisini çektik. İnşallah. Evet, inşallah 2016 hepimiz için iyi olur. İyi seneler diliyoruz. Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık. Sağ olun, var olun.
Şu anda bütün yorgunluğumuz bitti değil mi arkadaşlar? Ne kadar güzel sizlerle buluşmak. Eğer sizlerle buluşmazsak yaptığımız işin bir kıymeti tadı yok. İyi ki varsınız.
Ne diyeyim ya, çok keyifliydi. Ben bizim filmimizi çok beğendim. Sizle birlikte seyrettik. Biz Hümeyra'yla seyretmedik önceden. Yani yapılırken film montaj aşamasında.
Sakladım onlardan.
Bizden sakladı. İlk defa sizinle aynı heyecanı çekerek seyrettim. Biraz korkak, biraz tedirgin, biraz böyle heyecanlı. Ama şimdi bitti ya, öyledir tiyatroda da oyun bittikten sonra böyle güzel bir böyle bir rahatlık olur. Öyle oldu ve de çok güzel olduğu için de çok mutlu olduk. Ki siz de sevdiniz belli. Ve seyirciyle birlikte seyretmek, o havayı teneffüs etmek çok güzel bir şeydi. Hepinize iyi seneler, iyi 2016'lar diliyoruz.
Bu arada buradan bakınca aranızda gelinler, kaynanalar, dünürler, teyzeler, halalar, kayınvalideler görüyorum. Hani aranızda varsa evlilik sürecine hazırlanan eden buradan dersler çıkarsın artık kendine. Ha evet, evet. Bu da maşallah olsun. Hep beraber bir maşallah alayım ben sizden. Maşallah.
Orijinali maaş.
Bu arada Enis'in de söyleyecekleri varmış. Fransız gibi.
Söyleyecek bir cümlem yok. İnşallah sevmişsinizdir. Ben biraz utanıyorum böyle şeylerden. İyi ki geldiniz. Teşekkür ederiz efendim. Yönetmenimizin söyleyecek bir şeyi varmış.
Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Tekrar. Çok teşekkür ederim.
İlk defa seyircinin katılımıyla biletli izleyici olarak katılan bir Kırmızı Halı seyirciyle beraber yürüdüğünüz bir etkinlik, bir gala oldu bu. Onunla ilgili neler söylemek istersiniz?
Herkesin söyleyecek bir şeyi vardı ama ben kendi adıma yüzümüzden belli oluyordur herhalde. Daha önceki galalarımıza haksızlık etmeyelim ama yine de sizlerle, seyircisiyle beraber filmi seyrediyor olmak çok büyük heyecan. Çünkü normalde galalardan sonra birkaç gün sonra vizyona giriyor ama birkaç gün bizim adımıza da çok stresli geçiyor. Acaba gerçek seyircisiyle bulunca sevecek mi, ne olacak, ne bitecek diye. Ama sizlerden çok güzel bir enerji geliyor şu anda bize. Onu hissediyoruz. İyi ki de böyle yapmış BKM. İnşallah bundan sonrasında böyle devam ederler. Bizim adımıza çok keyifli. Hoş geldiniz. Ezgi'nin de söyleyecekleri varmış.
Yani şöyle ki çok objektif, buraya kendi isteğiyle gelen bir seyirci grubu var burada. Dolayısıyla karşımızda sevdiğini de sevmediğini de açık yüreklilikle söyleyen insanlar var aslında. Sevmeyen hiçbir şey söyleme gereği duymuyor. Sevenler burada kalıp bizi dinleyip bizimle aynı heyecanı yaşamak istiyor. Ki şu anda karşımda hani gerçekten o kadar güzel Kıvancı'nın da söylediği gibi pozitif enerjisiyle bize destek olan bir seyirci grubu var ki sadece ayaklarınıza sağlık, teşekkürler. Hep bunu söyleyeceğim. Sıkılacaksınız ama iyi ki varsınız. Siz olunca kıymetli oluyor yaptığımız iş. Daha kıymetli oluyor. Sağ olun.
Şimdi ben de bir şey önereceğim. Biz de burada seyircimizi alkışlıyoruz.
Aa, mikrofonu da vereyim.
Eda. Saklanamazsın orada.
Çünkü hayır. Efsun'u everdik sırada başka kızlarımız var. <laughs> Ailede.
Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Sağ olun. Bol gişeler inşallah.
Evet, çocuklar okula gidecekmiş. Annelerden böyle bir ses geldi. O yüzden ayağınıza sağlık diyoruz. Müsaadenizle artık biz de yavaş yavaş kenara doğru.
Ama resim çektim.
Ben yapıyorum.